Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama eve çıktı. Hiç beklemiyorum arkadaşlar. Bir de büyük kutudan çıktı. Şu ortadaki, şuradaki büyük kutulardan çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da evimiz. Ayaz'da da var. Bende de var. Daha hiç el girmedim. Şöyle bakalım. Suç nehri var. İlk önce bir tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Ayaz'da da bende de ev var. Tak bir kill aldık. Şuraya atalım. Nereye gidiyoruz? Beni bekleyin. Arkadaşlar sudan geçebiliyordu. Tak. Arkadaşlar kazandık ilk elimizde. Şimdi ikinci el gireceğiz. O, girelim. Ona buradan girelim. Suçu nehri direkt. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Suda yüzebiliyor. O yüzden işimiz kolay olabilir. Şöyle gezelim. Buraya gitmeyeceğim. Buraya eve dış. Arkadaşlar oyundaki ilk şey yapabilen karakter. Suyun üstüne çıkabilen karakter. Ev oldu. Bunu buraya atarsak olacak. Girmedi arkadaşlar. <laughs> Kazandık.
El Primo benim yanıma hiç gelemez. Neyse arkadaşlar, video kısa, kısa yapalım bu videoda. Bu arada arkadaşlar, söylemeyi unuttum, bayramınız kutlu olsun. Burada video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.